Şöyle uluslararası haberlere bakarken kafanızın karıştığı oluyor mu hiç? Yani bir ülke neden bir diğeriyle müttefik olurken öbürü savaşın eşiğine geliyor? Aslında bütün bu karmaşayı anlamak için kullanabileceğimiz iki tane temel gözlük var. Hadi gelin bu bölümde dünyayı okumamızı sağlayan bu iki farklı dünya görüşüne yakından bakalım. Sizce dünya nasıl bir yer? Herkesin kendi çıkarını kolladığı acımasız bir arena mı? Yoksa ülkelerin ortak bir zeminde buluşup işbirliği yapabildiği bir topluluk mu? İşte bütün küresel siyaset bu iki zıt görüşün, bu iki farklı cevabın etrafında dönüyor aslında. Ve her şey bu basit soruyla başlıyor. Peki bu temel soruyu nasıl cevaplayacağız? Gelin uzmanların kullandığı iki ana teoriye bakalım. Onları uluslararası ilişkiler ringinin iki ağır siklet boksörü gibi düşünebilirsiniz. Bir köşede realizm, diğerinde ise liberalizm. İşte karşınızda büyük kapışma. Bir tarafta dünyanın değişmez kuralının güç ve hayatta kalma mücadelesi olduğunu söyleyen realizm. Diğer taraftaysa insanlığın işbirliği ve ortak akılla ilerleyebileceğini savunan liberalizm. Bakalım argümanları ne kadar güçlüymüş. Haydi bakalım önce ilk köşeye gidelim. Realizm. Bu görüş uluslararası ilişkilerdeki en eski, en köklü ve belki de en karamsar ama bir o kadar da etkili teoridir. Realistler için cevap çok net. Her şey güçle ilgilidir. Peki ama neden her şey güce dayanıyor onlara göre? Realistlerin bütün teorisi tek bir kelime üzerine kurulu. Anarşi. Ama durun, hemen aklınıza sokaklardaki kaos gelmesin. Buradaki anlamı çok daha farklı. Sadece dünyada bütün ülkelerin üzerinde kuralları uygulayacak bir dünya polisi veya bir dünya hükümeti yok demek. E böyle bir ortamda ne olur? Her devlet hayatta kalmak için kendi başının çaresine bakmak zorunda kalır. Ve bu fikir öyle dün ortaya çıkmış bir şey de değil. Kökleri çok eskilere dayanıyor. Antik Yunan'da Tukididis'ten Rönesans'ta Machiavelli'ye kadar pek çok düşünür devletlerin bu acımasız güç mücadelesini gözlemlemiş ve yazmış. Yüzyıllar değişmiş, teknoloji değişmiş ama sanki temel mesaj hiç değişmemiş gibi. Güçlü olan kazanır. Belki de realizmi tek bir cümlede özetleyen en sarsıcı söz, Tukididis'in yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce söylediği şu sözdür. Güçlüler yapabildiklerini yapar, zayıflar ise katlanmak zorunda olduklarına katlanır. Yani onlara göre adalet, hak, hukuk bunlar gücün olduğu yerde geçerli. Bu uluslararası politikanın altın kuralıdır. Kısaca toparlarsak, realizmin dört temel direği var diyebiliriz. Oyundaki en önemli oyuncu kim? Devlet. Peki devletin tek bir amacı varsa o ne? Hayatta kalmak, yani bekasını sağlamak. Bunu nasıl yapacak? Kimseye güvenmeden kendine yardım ederek. Bunun için neye ihtiyacı var? Sürekli olarak güç biriktirerek güvenliğini sağlamaya. İşte bütün denklem bu.
Evet, şimdi ringin diğer köşesine geçme zamanı. Liberalizm. Realizmin o kasvetli, karamsar havasından sonra liberalizm, dünyaya çok daha umutlu bir pencereden bakıyor. Onlara göre sürekli çatışma ve rekabet, insanlığın kaçınılmaz kaderi olmak zorunda değil. Şimdi liberaller de diyor ki, evet haklısınız, tepemizde bir dünya hükümeti yok, anarşi bu gerçek. Ama bu sonu gelmez bir savaşa mahkum olduğumuz anlamına gelmiyor. İklim değişikliği, salgınlar, ekonomik krizler, bakın bunlar hiçbir ülkenin tek başına çözemeyeceği devasa sorunlar. İşte bu yüzden devletler işbirliği yaparak bu anarşiyi aşabilirler. Bu umut dolu bakış açısının da kökleri sağlam, ta aydınlanma çağına dayanıyor. Mesela Immanuel Kant gibi düşünürler, demokrasilerin, ticaretin ve uluslararası hukukun bir araya gelmesiyle bir ebedi barış ortamının yaratılabileceğini savunmuştu. Yani diyorlar ki, aklımızı kullanırsak bu sürekli savaş döngüsünü kırabilir ve daha iyi bir dünya kurabiliriz. Peki bu ebedi barış nasıl olacak? Liberallerin bunun için üç adımlık bir formülü var. Birincisi, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kurumlar kuracaksın ki işbirliği kolaylaşsın. İkincisi, ülkeler arası ticareti artıracaksın. Birbirleriyle sürekli alışveriş yapan iki komşunun kavga etme ihtimali daha düşüktür, değil mi? Aynı mantık. Ve son olarak demokrasiyi yayacaksın çünkü demokratik ülkeler birbirleriyle savaşmaz diyorlar. Gördüğünüz gibi liberalizmin kalbinde bir iyimserlik, bir umut var. İnsan doğasının işbirliğine yatkın olduğuna, ilerlemenin mümkün olduğuna inanıyorlar. Ve onlara göre oyunda sadece devletler yok. Sivil toplum kuruluşları, uluslararası şirketler hepsi dünya siyasetini şekillendiriyor. Realistlerin o karanlık, herkes kendi çıkarının peşinde dünyasının tam karşısında birlikten kuvvet doğar diyen bir bakış açısı bu. Evet, iki tarafın da argümanlarını dinledik. Şimdi onları yan yana koyup bir bakalım. Farklar ne kadar keskin hep beraber görelim. Tabloya baktığımızda farklar ne kadar net, değil mi? İnsan doğasına bakın, biri bencil diyor, diğeri işbirlikçi. Kilit aktörlere bakın, biri sahnede sadece devletler var diyor, diğeri herkes oyunda diyor. Belki de en güzel özet şu olabilir, realizm için dünya devletlerin hamle yaptığı bir satranç tahtasıdır, liberalizm içinse herkesin birbirine bağlı olduğu karmaşık bir ağdır. Tamam, iyi, güzel de bütün bu teorik laflar bizim ne işimize yarayacak? Aslında çok işimize yarayacak çünkü bu teoriler dünyayı anlamak için takabileceğimiz iki farklı gözlük gibi. Hadi gelin şimdi bu gözlükleri sırayla takıp birkaç güncel senaryoya bakalım. Şimdi gözünüzün önüne şöyle bir haber başlığı getirin. Üç güçlü ülke ortak gördükleri bir tehdide karşı yeni bir askeri ittifak kuruyor. Bu size de tanıdık geldi mi?
Bu olayı anlamak için hangi gözlüğü takmalıyız? Tabii ki realist gözlüğü. Bu klasik bir realist hamlesidir. Anarşik bir dünyada bir tehdit algıladığında ne yaparsın? Karşındaki gücü dengelemek için sen de kendi müttefiklerini bulur, güç biriktirirsin. Bu kadar basit. Tam bir hayatta kalma içgüdüsü. Binlerce yıl önce Tükididis'in anlattığı hikayelerden hiçbir farkı yok. Peki, şimdi gözlüğü değiştirelim. Karşımıza bambaşka bir haber çıkıyor. yüz elli ülke hepimizi tehdit eden iklim değişikliğiyle mücadele etmek için küresel bir anlaşma imzalıyor. İşte bu da madalyonun diğer yüzü. Burada silahlar, ittifaklar yok. Tam tersine ortak bir soruna karşı devasa bir işbirliği var. E, bu senaryoda liberal gözlükle bakınca cuk oturuyor çünkü hiçbir ülke tek başına iklim krizini çözemez. Mecburen bir araya gelip ortak kurumlar aracılığıyla ortak kurallar koyarak hareket etmek zorundalar. Demek ki neymiş? O karamsar anarşi ortamında bile ortak çıkarlar söz konusu olduğunda işbirliği pekala mümkünmüş. Peki o zaman hangisi doğru? Dünyanın hikayesi güçle mi yazılıyor yoksa ilerlemeyle mi? Gördüğümüz gibi hem realizm hem de liberalizm olan biteni anlamak için bize çok değerli araçlar sunuyor. Gerçek dünya ise muhtemelen ikisinin bir karışımı ve hatta belki de çok daha fazlası. Belki de asıl mesele hangi olaya hangi gözlükle bakmamız gerektiğini bilmektir. Peki sizce günümüz dünyasında hangi görüş daha ağır basıyor?